Previously on O G S S Project Zomboid.
Elektrik yok, su yok. Mükemmel koşullarda hayatta kalmaya çalışıyorum. Bugün planım buradaki apartmanları temizlemek. Hop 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 hop. Allah'tan fazla zombi kalmamıştır dedim. Hadi be şans, hadi be şans. Birazcık gül bize ya. İşte bu be. İşte çağıracakmışım meğersem. Zaten az yiyecek bulabiliyordum. Şimdi artık hepsi çürük çıkıyor. <clears throat> Allah, ödümü kopardın. Artık çok geç oldu saat. Geri dönsem hiç fena olmayacak. İyi geceler dünya. Yeni bir güne daha uyandım. Bugün artık bu kırmızı kamyoneti alıp geri dönmeye karar verdim. Benzini koyalım. Dönüşüm nasıl olacak acaba? Eve dönüyorum. Yaşasın. Nerede? Şurada bir ocak vardı. Hey, ben geldim. Bunları keseceğim ya. Doğaya zararsınız yemin ederim. Ya İnsanın evi gibisi yok yahu. Bu akşam mutluyum. Güzel bir uyku çekeceğim. Yeni bir güne daha uyandım. Bu akşam çok güzel uyumuşum. Uzun zaman sonra evimde, güven içinde, sessiz, sedasız. Güzel bir uyku çektim. Enerjik uyandım. Üstüme geri döndüğüm için çok mutluyum ama tabii ki burada çok kalmayacağım. Bugün planlarım var. Bugün şuradaki depoya gidip o aletleri üstüme geri getirmem lazım. Ve toplayabildiğim kadar da sandığı toplayıp evime getirmem lazım. O yüzden bir an önce yola koyulmam gerekiyor. Önce dünden kalan şu kamyonetteki eşyaları bir boşaltalım da hemen. Şu golf çantasını da şuraya koyalım. Sanki golf oynuyormuşum gibi gözüksün. <laughs> Kasetler buraya, dergi buraya, tamir araç gereçleri bu sandığa. Şu rafı silah rafı yapayım. İlk yardım eşyaları buraya. Şu haritaları da buraya atalım. Bir fıstık ezmesi aldım yanıma. Tamam, yiyeceğim de var. Doğru yola. Hadi bakalım. Hep bir kırmızı araba almak istemişimdir. Ama tabii kırmızı kamyonet değil. <laughs> Çok uzun zaman olduğu için öyle elimi kolumu sallaya sallaya depoya gidemem. O yüzden şu aşağıdaki temiz evlerden birinin önüne çekip arabayı önce bir keşif yapmalıyım. Hem birkaç gün üsse dönemeyebilirim. Ben şurada bir evde kalıyordum. Aynen burada kalıyordum. Önüne çekelim arabayı. Gelenleri hemen bir temizleyelim. Artık daha iyi savaşabildiğimi hissediyorum. Saatleri de toplayayım artık. Oo, arabamın etrafına doluşmuşlar. Ayda. Levyem gitti. Diğer levyeye geçelim.
Bakalım bu evde bir şeyler bırakmış mıyım? Evet, tencere, silah. Oo, biraz yemek bırakmışım. Gayet iyi. Burada evet, tencerelerim burada. Biliyordum. Biraz bir şeyler yesem iyi olacak ama biraz da dinleneyim. Nefes nefese kaldım yine. Yine bu akşam burada kalmayı planlıyorum. Şimdi o depoya doğru evleri geze geze gideceğim. Sağlam bir temizlik yapmak gerekiyor. Ben şunları bir alalım. Evlerde bir levye daha bulur muyum acaba? Kraker buldum. İyi, bunları doldurayım da her gittiğim yerde. Ses geliyor. O! Evin içine mi girdiniz? Bir ses çıkarmıyorsun. Kapıma dayandılar. Sen ne yapıyorsun? Ben buradayım ya. Gitti pencereden girdi. Geliyorlar yalnız. Hemen de panik oluyorum. Hala alışamadım. Bir önce bu hayata alışsam iyi olur. Bu benim rutinim. Bu insanları çektikleri acılardan kurtarmam gerekiyor. Düzgün bir ölüme kavuşmalarını sağlamam lazım. Oo, oo, aşağıda sürü varmış. Hop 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 hop, sakın. Of of, bütün sürüyü çektim. Nefes nefese de kaldım. Kahretsin. Bunları atlatmam lazım. Çabuk. Allah, şapkayı düşürdük. Oh, saçlara bak bu arada. Ne bu, papaz mıyım ben ya? Nereden buldun beni yahu? Of, geliyorlar. Evimin içine girmişler. <gasps> Ay Allah'ım. Sakin, sakin, sakin. Karşılaştığım ilk sürü değil bu. Buraları temizlemiştim. Biraz dinlenmem lazım savaşmadan önce. Bak buraya da gelmiş. Evet, şimdi buradan yavaş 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 temizleyeceğim. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Çabuk. Ulan yeşilli. Ulan yeşilli. Şu elektronik saatleri de toplayayım da biraz elektrik çalışmam lazım. Elektrikler gitti. Belki bir yerlerden bir jeneratör bulabilirsem nasıl çalıştıracağımı bilmem gerekiyor. Akşam da olacak. Şey değil. Gene hiçbir şey yapamadan gün bitti. Sanki daha fazlalar da. Evin arkasındalar sanırım. Bir şey batmış. Öl be. Hmm. Kalanı buldum.
Ha, bunda bir şapka var. Aferin be. Benim şapkayı mı aldın yerden yoksa? Hmm, şurada açık bir garaj var. Bir de kulübe var. Onlara bakmak istiyorum ama saat de geç oldu. Hemen gün bitiyor. Buradaki küçük kulübeye bir baksam iyi olacak. Evde var mı birileri? Ops, ops, ops. Bir sürü plan buldum. Değişik. Vay be. Neyse sonra bakarım bunlara. Üç kişi fazla. Bir kişi de burada çalıyor kapıyı. <clears throat> Allah Allah. Evin içine girmiş. Oo, kapıyı da kırmışlar. Allah. Neyse hallederiz. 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 Hallederiz lan. Heh. Oo, burada bayağı bir ilk yardım. <gasps> Allah. <laughs> Niye vuramıyorum? Gene hep sesler geliyor. Korku evi, resmen korku evi. Ya şöyle bir bakıp çıkacağım. Nefes nefese kaldım. Allah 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 Allah. Hala geliyorlar ya. İyice yoruldum. Nefes nefese kaldım. Tamam artık yeter. Yeter. Ecelime susamadım ben. Şöyle yavaş yavaş geri dönelim. Saat de dokuz buçuk oldu. Buralarda var mı acaba? Yok. Beni takip eden var mı? Yok. İyi. Oturayım biraz dinleneyim. Ciğerlerimi elime alacağım birazdan. Tamamdır. Bugünlük de bu kadar. Son bir fıstık ezmesi de yiyeyim. Tekrar geldim kasabaya. Buradan bu depoya doğru yol açmaya çalışıyorum. Arabayı götürebileyim. Arabayla direkt gidersem bütün zombileri toplarım. Sonra da güzelce beni mideye indirirler herhalde. O yüzden tekrar bu eve geldim. Burada bir mıntıka temizliği yapıp mahalleyi biraz temizleyip depoya doğru bir yol açacağım. Çok yoruldum ama bugün hemen uyumak istiyorum. Umarım güvenli bir uyku çekebilirim. Yeni bir güne daha uyandım. Dün bayağı bir hareketli geçti. Gene iki üç kere ölümün kıyısından döndüm. Bugün de yine etrafı gezip biraz silah ve malzeme bulmaya çalışacağım. Şu garajlara bakmak istiyorum. Küçük depolara. Sonra da depoya doğru bir temizlik yapmak istiyorum. Hemen yanıma biraz yiyecek alıp yola çıksam iyi olacak. Köpek maması alalım. Kalorisi iyi. Bakalım dışarıda durumlar nasıl? İyi. Buralar tenha gözüküyor. Bunlar nereden geldi şimdi? Tamam hadi. Biraz ısınalım ha. Hadi bakalım.
Polismiş. Ama silahı yok. Rozeti var. Valentin, ne yazık ki bir sonraki sevgililer günü göremeyeceksin. Hapishaneden mi kaçmış nedir anlamadım. Duyan geliyor, duyan geliyor. Oo, canlı biri var. Duydunuz mu? Yukarıdaki mahallede. Hadi yürüyün zombi kardeşler. Ya bakalım kurdelen güzelmiş. Kardelen Ayşe. Bir mola verelim mi? Kapıyı kapatayım da. Köpek mamasını açalım bakalım. Vay, köpek maması da yiyecek miydim yahu? Tuvaletten de bir suları dolduralım. Menüye bak, köpek maması, tuvalet suyu. <laughs> Hayatta kalma. Bu hayat mı ya? Ha? Bu hayat mı? Ceset yığını olmuş yani burada. Durmam çok sağlıklı değil. Buradaki alkolü, bandaj kutusu, kafein pili, güzel. Dikiş iğnesi. O kitap da buldum. Güzel. Mutfağa bir bakalım. O, çikolata buldum. Fıstık buldum. Kurutulmuş et buldum. Aa, güzel. Şematik daha buldum. Ne kadar çok plan çıktı buradan. Ne şematiği acaba bunlar? Üste dönünce bir okuyayım şunları. Oo, güzel. Bunları silah yapabilirim. Çok güzel. Hala golf sopası buluyorum. Margarin iyidir. Tamam, bu kadar. İyi. Buradan bayağı bir silah buldum. Yani burada ne var? Kitap daha var. Güzel, hemen yakınken şunları bir eve bırakıp döneyim. Tamam, şu kitapları buraya bir bırakalım. Margarin. Bunu da bırakalım. Tamamdır. Güzel. Hadi bakalım geri dönelim. Köpek mamasından da biraz yiyelim. Evet. Dünden beri buraya girmeye çalışıyorum. Öğlen oldu. Daha yeni varabildim. Umarım çok kalabalık değildir buralar. Biraz sakinliğe ihtiyacım var. Hop.
Üf, buna bıçak saplanmış. Bunlar kan kaybından falan da ölmüyorlar ya. Anlamadım ki. Ne biçim bir virüsmüş. Yine nefes nefese kaldık. Oturayım da dinleneyim. Haydi devam. Hadi artık şu garaja bakmak istiyorum. Aa, bu ne? Halı dokuma makinesi falan mı? Bir rahat verin ya. Ne kalabalık bir şehirmiş yahu. Şehre de yeni gelmiştim. Hiçbir yeri bilmiyorum. Zaten evden de pek çıkmıyordum. Hmm, bu evin bodrumu da var. Yani şuraya bir bakalım. Bu ne bu? Vay be. Gerçekten kumaş yapabiliyorum. İlginç. Levyeyi artık kullanmak istemiyorum. Levyeyi atalım çantaya. Bir bakalım şimdi. İlk durak tabii ki mutfak. Hmm, meyve suyu. İçeyim. Patates. Güzel. Bir meyve suyu daha. Hadi onu da içelim. Bunların hepsi çürümüş. Elektrikler gittiği için. Süt. Şeker. Aa, makarna. Bu iyi oldu. Biraz daha tuz. Bodrum'a bir bakalım. Raf var burada. Başka da bir şey yok. Ne oldu? Kapıyı zorluyorlar. Gelin bakalım. Hop. O pis ağzını uzak tut benden. Ay fare. Allah'ım. Cesetler çürüdükçe fareler de artmaya başladı. Aa, bir iğne buldum. Burası bir terzinin eviymiş sanırım. Kendi söküğünü dikememiş tabii ki. Tamam, şu kulübeye bak. Allah. Neydi o? Buyurun. Buyurun, ıslanmayın dışarıda. Evet, şimdi doğru kulübeye. Buraları bir çarpı atalım da. Burada ne var? Kereste kaynak makinesi var. Bu evi bir gezeyim. Bakayım. Camdan girelim. Ne yapıyorsunuz ya? Hmm, harita buldum. Brandenburg. Bıçaklayabilir miyim acaba? Şşş. Yakında her şey bitecek. Hop. Ne yapıyorsun? Gelip yapışıyorsun direkt. Saça da bak ya. Üstüme başıma bakayım. Botların durumu iyi. Eldivenler gitmiş. Pantolon iyi. İyi, çikolata. Fıstık ezmesi gayet iyi. Buralarda bir şey yok. Başımı şişirdin yemin ederim. İyi. Buraya da bir çarp atalım. Yalnız saat sekiz olmuş. Ne çabuk gece oluyor yahu.
Gizlice bir göz atmak istiyorum. Aa, bu ne? Bodrum. Oo, sandıklar. Oo. Oo. Piyango. <laughs> Bir balyoz daha buldum. Oha. <gasps> Bir levye daha. Ya var ya, tam dedim ne kadar boktan bir gün. Hiçbir şey yapamadım diye. Harika harika. Şuraya bir işaret koyayım. Böyle balyoz burada. Vay be. Oo. Dikkat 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 dikkat. Gale dikkat. Gale. Burada bir araba mezarlığı falan da var. Ama artık geri dönmeliyim. Köpek mamasının geri kalanını yiyeyim. Üstümü başımı hemen bir boşaltayım. Bir levyeyi buraya bırakayım. Evet. Bugün ikinci balyozu buldum. Harika bir haber. Bir levye daha buldum. Biraz durumu kötü ama olsun. Levye levyedir. Bayağı iyi dayanıyorlar. Şimdi yarın planım şu. Yarın büyük bir temizlik yapacağım. Büyük bir savaş vereceğim. Yani hiçbir eve girmeyeceğim. Temizleyebildiğim bütün zombileri temizlemek istiyorum. Evet, yarın planı bu. Erkenden yatalım. Yarın iyi dinlenmem lazım. Yarın büyük gün.